Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Jisoo hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Videoyu izlemeden hemen diss atmayın lütfen. Kim Samuel bir programda ideal tipinin Jisoo olduğunu söylemişti ve Blackpink'in Kill This Love teaser fotoğraflarına bakan Kim Samuel, JISOO'ya geldiğinde, "Wow" kelimesi diye hitap etti. Blink'ler Kim Samuel'in JISOO'ya olan hissini de gözden kaçırmadı. Şimdi videolara bakalım.
블랙핑크의 지수 씨.
아니, 그게 아니라 그냥 그 멤버 중에 그냥
그러니까 요새
And who is it? Oh, here it is.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canım ailem.